Rampaya doğru sola dönün.
Perşembeye doğru gitmeye çalışıyoruz. Şu anda Ünye'den çıkıyoruz. Ünye Ordu böyle gösterdi. Samsun'dan gelirken tünele girmeden önce Kadınlar Plajı, bilginiz olsun. Samsun'dan gelirken tünele girmeden önce. İşte Karadeniz'den gelirken de Ordu'dan gelirken de Kadınlar Plajı tüneli geçtikten sonra. Ordu, Ünye, Trabzon. Ben Kadınlar Plajı'nı geçmişim. Yani bu tüneli geçtikten sonra sordum Kadınlar Plajı nerede diye. Delikanlının birisi beni tüneli geri getirerek nereden baksanız 5-10 kilometre önüme arabasıyla düştü. Önüme geçti ve beni getirdi. Sağ olsun Ünyeliler kibarlar yani. Hiç tarif etmeye falan uğraşmadı. Birazcık da vakit dardı, bir an önce denize gireyim diye ben sabırsızlanıyordum. O da beni anladı. Yunus Emre Tüneli'nden önce Kadınlar Plajı. Ben buraya kadar gelmiştim. Buradan Ünye yazan yere döndüm. Halbuki buraya gelmeden önceymiş plaj. Aklınızda olsun. Siz de benim gibi gereksiz yere tüneli geçip gelmeyin. İlerisinde de vardır belki, bilmiyorum da. Yani Ünye'nin öncesinde öyle diyelim. Ankara'dan gelirken kıyılar, plajlar Ünye çıkışının öncesinde, sonrasında değil. Fatsa'ya 23 kilometre kalmış. Buralar Ünye. Ünye güzel. Sevdim, beğendim. Ünye'yi yaşanır buldum. Gerçekten güzel. Bayramca Tüneli 741 metre. Ünye Liman.
Ordu 57 kilometre, Fatsa 17 kilometre kaldı. Liman. Hız sınırı 110 bu yolda demin gördüm. Aa, liman şurada güzelmiş. Ünye bitti. Fatsa başladı şu anda. Hız sınırı 70'miş. Yavaşlayalım o zaman. Bizim hızımız 80. Yavaşladık. Evet, burası Fatsa. Fatsa sanayi sağ tarafta. Deniz sol tarafta. Fatsa'nın evleri güzel. Yüksek evler de var. Deniz de bakın. Bakımlı. İyi, güzel görünüyor Fatsa. Ünye gibi. Ünye'yi de beğenmiştim. Fatsa bir tık daha lüks gibi. Hemen denizin kenarında.
GPS sinyali.
Fatsa çok güzel. Çok beğendim gerçekten. Hemen solumuzda Hünkar Restoran var. Fatsa'nın konutları, yapraklı çayı, üst geçit, kokoreççi. Buralar Fatsa.
GPS sinyali kayboldu.
Şimdi Fatsa'mız daha güzel yazıyordu.
Kumru, Korgan sağdaymış. Eğlence mekanı da var Fatsa'da. Dönme dolap falan. Zaten denizin kıyısında kurulu bir şehir. Liman solda. Çok güzel yürüme yerleri var. Fatsa'da. Deniz kıyısında. Harika. Çok güzel gerçekten. Bakın şöyle daha uzun süre görürseniz. Fatsa. Harika. Gaga Gölü varmış. Fatsa'da Gaga Gölü var.
Bir köprüden geçiyoruz. Eminim Gaga Gölü de güzeldir. Sanki ben onu gördüm zaten.
GPS sinyali.
Sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim bilemedim. Karar verip yola devam edeceğim. Şimdi Bolaman'dan geçiyoruz. Bolaman Yüzbaşının yeri. Bolaman da güzel bu arada. Çok sevimli görünüyor Bolaman. Burası Yalıköy Merkez. Yine Yalıköy Merkez de çok güzel görünüyor. Manzaralı. Burası Yalıköy Merkez. O karşıda gördüğünüz yerde plajı. Çok da güzel görünüyor. Vay vay vay. Perşembeye 28 dakika. Burası Tavla plajının olduğu koy. Harika. Manzara harika. Araba orada. Kutluca 4, Sırakova 8'miş. Yolda burası. Eminim çok güzeldir orası da. Burası medrese önü.